Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli dinleyenlerim, bugünkü sohbetimizde 23. sözün 3. noktasından kısa bir sohbet yapacağız. Burada tevekkülün, teslimiyetin önemi anlatılacak. Özellikle yaşadığımız sıkıntılar karşısında, yaşadığımız olumsuzluklar karşısında bu depremler olur, bu salgın hastalıklar olur. İnsanın maneviyatını, psikolojisini ciddi manada etkiliyor. Eğer bu noktayı nazardan bizim bir tevekkülümüz, teslimiyetimiz, noktayı istinadımız olmazsa bu musibetler adeta bizi boşta yakalıyor, boşlukta yakalıyor ve bizim üzerimizde ciddi manada menfi bir tesir, etki bırakıyor. Bazen psikolojimiz bozuluyor, haleti ruhiyemiz bozuluyor, moralimiz bozuluyor. Olaylara menfi ve olumsuz baka baka hayata karamsar olma, hayattan küsme, hatta intihara kadar insanı sürükleyen hadiseler zincirini tetikleyebiliyor. Bu bakımdan özellikle ehli imanın iman gibi bir nokta istinadı var. Ona dayandığı zaman, Rabbine tevekkül ettiği zaman dünya bomba olup patlasa onu korkutmuyor. Zira o biliyor ki Sultan-ı Kainat birdir. Bütün mevcudatın dizgini onun elinde, her şeyin anahtarı onun yanındadır. Onu bulan her korkudan kurtulur, her şeye minnet etmekten kendini korumuş olur. Madem Sultan-ı Kainat birdir, her şeyin dizgini de onun elindedir. O zaman bizim ona tevekkül etmemiz her türlü efham, vehim gibi manevi hastalıkların da ilacı ve aynı zamanda reçetesidir. <clears throat> Evet, üçüncü nokta, iman hem nurdur hem kuvvettir. Evet, hakiki imanı elde eden adam kainata meydan okuyabilir ve imanın kuvvetine göre hadisatın tazikatından kurtulabilir.
İman hem nurdur hem kuvvettir. Nur olması hasebiyle ne yapıyor değerli dinleyenlerim? Kainatı, mevcudatı, mevcudatın ve kainatın yaratılmasındaki ilahi sırları, hakikatleri bize gösteriyor. Şimdi karanlık olsa karanlık örter, karanlık gizler. Var olan eşyaya karanlık ile baktığın zaman göremezsin, algılayamazsın, ne olduğunu bilemezsin, çözemezsin. Ama güneş, nur çıkınca karanlığı izale ediyor ve o güneşin, o nurun ışığıyla her şey ayan beyan açıkta oluyor. Sen de neyin ne olduğunu görüyor ve ona göre hareket ediyorsun. Aynen bunun gibi değerli dinleyenlerim, kainatın zahirine baktığımız zaman birçok olay bizim aleyhimizedir. Ondaki eğer hikmetleri görmezsek, ondaki eğer ilahi maksadı gayeyi bilip anlama yolunda bir hareket, bir faaliyet yapmazsak hep aleyhimizedir. Ne ölümü severiz, ne hastalığı severiz, ne depremi sevebiliriz, ne bir sürü olumsuzluğun altından kalkamayız, çıkamayız. Ama imanın nuru ne yapıyor? Kalbimize doğduğu zaman, o iman, o hidayet kalbe girdiği zaman her şeye o nurun ışığıyla bakıyorsun. O zaman hastalığın altında yatan hikmetler, depremin altında yatan hikmetler, her türlü olumsuzluğun altında yatan binlerce güzel hikmetler karşına çıkıyor. O zaman sana düşman gibi olan o şey dost yüzünü sana gösteriyor ve seninle onun arasında bir dostluk münasebeti kuruluyor. Yine iman bir kuvvettir. Bize güç verir. Bize noktayı istinad olur. Hayatın olumsuzluklarının getirdiği yükler altında ayakta kalmamızı sağlar. Eğer bizim bir noktayı istinadımız olmazsa değerli dinleyenlerim, olayların, hadiselerin getirdiği olumsuzluklar bizim sırtımıza yüklenir ve biz onun altında ayakta duramayız. O yüke, o ağırlığa dayanamayız, çökeriz. Bakın değerli dinleyenlerim, sırtınızı şöyle sağlam bir yere verin. 10 kişi sizi itse düşüremez. Niye? Çünkü sırtınız sağlam bir yere dayanmıştır. Ama hiçbir yere dayanmamışsınız. Böyle boştasınız. Bir kişi eliyle şöyle sizi itiverse sizi sarsar. Sağlam itse sizi düşürtür.
Ama sırtınızı sağlam bir yere dayadığınız zaman 10 kişi de itse sizi düşürtemiyor. İşte iman bize böyle bir nokta istinad, bir dayanak noktasıdır. Mümin sırtını o dayanak noktasına, Allah'ın kudretine dayadığı zaman hiçbir şeyden korkmaz. Hiçbir şey onun hayatında ona menfi bir tesir vermez. Tevekkeltu alallah der, her şeye karşı dayanır, her şeye karşı kendine bir noktayı istinad bulur. Eğer böyle olmazsa, yani bir insan nuru imana, Cenab-ı Hakk'ın kudretine dayanmazsa, ona tevekkül etmezse, o zaman da dünyanın ağırlıkları onun uçmasına değil, belki onu esfel-i safiline çekecek. Demek ki iman tevhidi, tevhid teslimi, teslim, tevekkülü, tevekkül, saadeti darayni ne yapıyor? İktiza ediyor. İman tevhidi netice verir. Ben Allah'a inanmışım, bu kainatın sahibi var. Nasıl bir köy muhtarsı olmaz, bir iğne ustası olmaz, kainat da sahipsiz olmaz demişim. Ve bu kainatın sahibi odur diye itikat sahibi olmuşum. Benim bu itikadım beni nereye götürür? Tevhid anlayışına. Yani her şeyi Allah'a vermeye, her şeyi Allah'tan bilmeye beni götürür. Kainatın maliki odur. Kainatta tasarruf eden odur. Bu kainatta onun ilmi, iradesi, kudreti olmadan hiçbir şey, hiçbir şeye ne zarar verebilir, ne menfaat verebilir. Madem öyledir, o zaman bu tevhid beni teslime götürür. Allah'ın hikmetine, onun rahmetine, onun kudretine, onun bize gönderdiği hükümlere, bize emrettiklerine teslim olmak, tabi olmak, boyun eğmek, amenna ve saddakna deyip itaat etmeyi netice verir. Bu da değerli dinleyelim, neyi netice verir? Bu teslimiyet tevekkülü, tevekkül de ebedi bir saadete, ebedi bir cennete kapı açar. Buyurun, girin diye bizi o saadete davet eder.
Fakat yanlış anlama diyor. Tevekkül dediğimiz zaman öyle kuru kuruya bir tevekkül İslam'da yoktur. Önlem almadan, tedbir almadan, madem kainat Allah'ındır, madem her şey onun iradesiyle oluyor, öyleyse ben hiçbir şey yapmam, hiçbir şeye karışmam, ona tevekkül ederim anlayışı nedir? Körü körüne bir teslimiyet ve tevekküldür. Peygamberimizin ifadesiyle önce deveni bağla diyor, sonra tevekkül et. Nasıl ki bir sahabe uzak bir yerden peygamberimizi ziyarete geliyor. Deveyi bağlamadan dışarıda bırakıp içeri giriyor. Peygamberimiz ona deveni ne yaptın dediği zaman Allah'a tevekkül ettim diyor. Peygamberimiz de diyor git deveni bağla, önlemini tedbirini al, o devenin kaçmaması, kaybolmaması için ondan sonra tevekkül et. Niye bu böyledir değerli dinleyenlerim? Çünkü takdir tedbiri bozar. Dinimizin bu hükmüdür. Allah'ın takdiri, iradesi esastır. Bize düşen tedbir, önlem almaktır. Biz tedbirimizi aldığımız halde, önlemimizi aldığımız halde Cenab-ı Hakk'ın iradesi o şeyin olmasını iktiza ediyorsa bizim tedbirimizi o takdir bozar ve o şey olur, vücuda gelir. Ama burada önemli bir husus vardır. Nedir? Biz Allah'ın bizim hakkımızda ne takdir ettiğini bilmiyoruz. O kapı bize kapalı. Yarın, öbür gün, bir hafta sonra veya şu anda içinde bulunduğumuz bu Covid-19 salgın hastalığıyla ilgili acaba Cenab-ı Hakk'ın benim hakkımda takdiri nedir? Bu hastalık bana bulaşacak mı, bulaşmayacak mı? Bize gelecek mi, gelmeyecek mi? Veya yarın bir hafta sonra ne olacak? Bu bize meçhul. Bu bize kapalı. O zaman biz takdiri bilmediğimiz için ne ile mükellefiz? Tedbir ile mükellefiz. Önlem almakla mükellefiz. Üzerimize düşeni yapmakla mükellefiz. Bunu yaptıktan sonra Cenab-ı Hakk'ın hükmüne tevekkül edip teslim etmek, teslim olmak nedir? İmanın bir gereğidir. Evet, şimdi bakın burada ne yapacaktır? Yanlış anlama. Tevekkül esbabı bütün bütün reddetmek değildir. Belki esbabı desti kudretin perdesi bilip riayet etmek.
Ve o esbaba teşebbüsü fiili bir dua telakki ederek müsebbabatı yalnız Cenab-ı Hak'tan istemek, neticeleri ondan bilmek ve ona minnettar olmaktır. Tevekkülün tarifi nedir? Önce hastalık konusunda ise doktora gidip ilaç almak, onun öneri ve tavsiyelerini dinlemek. Başka bir konuda ise o konunun mütehassısı kimse onunla görüşmek, onunla konuşmak ve onun söylediği uygun tedbir ve önlemleri almak. Bunu yaparken de fiili bir dua anlayışıyla bunu yaparak neticeyi Cenab-ı Hak'tan bilmek, ona minnettar olmak ve onun vereceği hükme rıza, razılık göstermektir. Başka bir ifadeyle, başka bir yerde burada da yine misal verir. Mesela bir çiftçinin diyor sabanını veya traktörünü alarak tarlasına gidip tarlasını sürmesi fiili bir duadır. Ya Rab, rahmet hazinenden benim hisseme ayrılan hissemi almaya geldim. Adeta o sabanı veya traktörüyle rahmetin kapısını çalmaya gidiyor. Ve üzerine düşeni yapıyor, neticeye ise tevekkül ediyor, kanaat ediyor. Cenab-ı Hak bol verir, az verir, dolu verir, hepsini alır, yağmur yağdırır, bol bereketli verir. Ne verirse ona kanaat etmek, onu ondan bilmek ve ona minnettar olmak. Fiili dua ile kali duayı ne yapmak? Bir yapmak. Ve bunun neticesinde ortaya çıkan şeyi Cenab-ı Hak'tan bilip ona minnettar olmaktır. Evet, yanlış anlama. Tevekkül esbabı bütün bütün reddetmek değildir. Zira biz esbab dünyasında yaşıyoruz. Ahiret kudret dünyasıdır. Ahirette kudret tecelli ettiği için sebepler yoktur. Sebeplere muraat yoktur. Sebeplerle bir şeyler elde etmek de yoktur. Doğrudan doğruya kudretin tecellisi vardır. Orada bir elma yediğin zaman, dalından kopardığın zaman kudret anında yaratır. Baharı beklemeye gerek olmaz. Ama dünyada elma yemek istiyorsan Ağaç dikmen gerekiyor. Ona bakman gerekiyor. Niye? Cenab-ı Hakk'ın hikmeti böyle iktiza ediyor. Öyleyse değerli dinleyenlerim, hasta mı olduk? Fiili dua olarak doktora gitmek, hastaneye gitmek, ilaçlarımızı almak veya daha öncesinden hasta olmamak için gerekli tedbirlere riayet etmek fiili duadır. Esbaba muraat etmektir. Mesela bugünkü salgın hastalık dolayısıyla maske, mesafe kuralı deniyor. Maskemizi takarak dışarıya çıkmak, mesafe ve temizlik kuralına riayet etmemiz bizden isteniyor. Bunlara uymak fiili bir duadır. Ya Rab, ben üzerime düşeni yapıyorum. Sen de bu hastalığı bizden, insanlıktan, ümmetten uzak eyle, irak eyle, hastalığa giriftar olanlara şifa ihsan eyle diye dua edip temenni ile ona iltica etmek gerekiyor. Çünkü sebepleri koyan odur. O sebeplerle işi ve icraatı yapan da odur. Tevekkül netice olarak ne yapar değerli dinleyenlerim? Bizim üzerimizdeki yükü alır. Bizim üzerimizdeki efham, vehim, acaba diyebileceğimiz yüzlerce ihtimalin verdiği ağırlığı üzerimizden alır. Bizi rahat etmeye, bizim rahat bir şekilde hareket etmemize sebebiyet verir. Çünkü insanda efham var, insanda vehim var, insanda telaş var, insanda endişe var. Dışarı çıkıyorsun, markete gidiyorsun, pazara gidiyorsun, birçok insanla münasebettar oluyorsun. Acaba bulaştı mı? Acaba bulaşır mı? Acaba şöyle oldu mu? Acaba böyle oldu mu? Yani bu acabaların sonu yok. Sayısı da yok. Her yerden, her şekilde, her türlü ihtimal ile o bize gelebilir. Bu sefer bu acabalar kafamızda, zihnimizde, ruhumuzda, iç alemimizde böyle çoğaldıkça efhamı tetikliyor, vehmi tetikliyor. Bu sefer manevi bir hastalık ortaya çıkıyor. Psikolojimizi bozuyor. İnsanlarla münasebette korkan, çekinen, efham ile, acaba ile bir şeye el sürmekten çekinen, dışarı çıkmaktan çekinen, evde musluğu açmaktan çekinen, evde şunu yapmaktan, bunu yapmaktan sakınan, korkan, telaşa düşen birçok insan ortaya çıkıyor. Dolayısıyla bu acabalar, bu efham, bu vehimler sırtında ağır bir yük gibi onu devamlı eziyor. Devamlı ruhuna yaralar açıyor. Bu sefer de hem maddi korku hem manevi korku ikisi birden ona hücum ettiği zaman moralini bozup yese düşürdüğü zaman O hastalığa giriftar olması veya o hastalığın ona geldiği zaman şifa bulması da ciddi manada ne yapıyor? Zorlaşıyor. Ciddi manada sıkıntılar ortaya çıkıyor. İşte tevekkül burada o bütün o vehimden, efhamdan gelen yükleri sırtımızdan alıyor. Kadere, Cenab-ı Hakk'ın kudretine onları havale edip rahat bir nefes almamızı sağlıyor. Bakın değerli dinleyenlerim, Cenab-ı Hak bize korku hissi vermiş. Bu korku hissini vermesinin bir hikmeti, hayatımıza zararlı olan şeyleri hayatımızdan uzak tutmak için, hayatımızı korumak için, hayatımızı muhafaza etmek içindir. Eğer biz bu korku hissini ölçülü bir şekilde kullanmasak, bu sefer bu korku hissi bizi hayattan kaçan, hayatı ağırlaştıran, hayatı adeta bize zehir eden bir duruma döner. Hayatı korumak için verilmişken hayatı zehir eden bir alet durumuna düşer. Öyleyse korkulacak olan şeylerden korkar, önlem, tedbir alırız ama korkulmayacak şeylerden de efham ile, vehim ile korkup da hayatımızı acı, zehirli ve çekilmez bir hale de getirmeyiz. Bakın buna bir misal veriyor. Vaktiyle tevekkül edenle tevekkül etmeyenin <clears throat> nasıl bir durumda olduğuna güzel bir misal. Vaktiyle iki adam hem bellerine hem başlarına ağır yükler alıp büyük bir sefineye bir bilet alarak gittiler. Birisi girer girmez o gemiye biner binmez yükünü gemiye bırakıp üstünde oturup nezaret eder. Diğeri hem ahmak hem mağrur olduğundan yükünü yere bırakmıyor. İki kişi bir bilet alıyorlar, bir yolculuğa çıkıyorlar. Büyük bir gemiye biniyorlar.
Birisi pinince elinde, belinde, başında olan yükü yere bırakıyor. Kendisi bir koltuğa oturuyor. Koltuğun üzerinde de çay söylüyor. Çayını içerken yüklerine de nezaret ediyor. O yükün ağırlığını gemiye bırakmış. Sırtında taşımıyor. Elinde taşımıyor. Başında taşımıyor. Diğeri de aynı gemiye binmiş. Ama gemiye bindiği halde yükü belinde, yükü elinde, yükü kafasında. Ona diyorlar, seni ve bizi taşıyan bu gemi daha güçlü, daha kuvvetlidir. Yükünü bırakıp da rahat etsene. O mağrurluğundan, o kibirliğinden yok diyor. Ben daha güçlüyüm, ben daha kuvvetliyim. Yükümü belimde taşırım, sırtımda taşırım. Ona diyorlar ki, böyle ahmaklık etme. Eğer seni bu vaziyette bu geminin sahibi görürse, bu haindir, bizimle dalga geçiyor. Atın bunu dışarı diyecekler. Yükünü bırak, rahat et, yüküne nezaret et, maskaralıktan, hainlikten ve kovulmaktan kurtul. Aklı başına geldi. Yükünü gemiye bırakınca, oh dedi, Allah razı olsun ya, ne rahatlık varmış. Değerli dinleyenlerim, şimdi aynı bu misal gibi bizim de şu dünya hayatı içerisinde elimizde, başımızda, sırtımızda birçok yük var. Evin geçim yükü var. İşle ilgili yükler var. Çocuklarla ilgili yükler var. Deprem korkusunun endişesinin yükü var. Hastalık salgınının korkusu endişesinin sırtımızda, başımızda yükü var. Bu yükler hem maddi yük hem kafamızda, zihnimizde evham ile ortaya çıkardığı birçok ağırlıklar, birçok yükler var. Eğer biz bunları Cenab-ı Hakk'ın kaderine, Cenab-ı Hakk'ın takdirine, onun kudretine vermezsek, havale etmezsek bu yükler belimizi incitir. Bu yükler kolumuzu kırar, bu yükler başımızı hasta eder. Bizi hastanelik eder. Bizi psikolojik sıkıntılar içerisinde ilaç kullanmaya, tedaviye, vehimle, acabalar içerisinde, korku içinde yaşamaya mahkum eder. Biz ne yapacağız değerli dinleyenlerim? Öncelikle üzerimize düşeni yapacağız. Sonra yükü Cenab-ı Hakk'ın kaderine, kudretine, takdirine havale edeceğiz.
Bana rızkı veren odur, ben rızık yiyenim. Rızkım onun tahtı tasarrufundadır. Hayatı veren odur, hayatı koruyan, muhafaza eden de odur. Hastalığı veren odur, şifasını verecek de yine odur. Dolayısıyla ben onun kuluyum, kainat onundur. Ben de onun kainatında onun bir kulu, bir askeriyim. Vazifem onun emri doğrultusunda hareket etmektir. Öyleyse sebepleri koymuştur. Sebeplere muraat ederim, sebeplere riayet ederim. Üzerime düşeni yapar, neticeleri ona veririm, ondan bilirim. Ondan gelene de baş üzerine, göz üzerine geldi der, rahat ederim. Yükü sırtımda taşımam. İbrahim Hakkı Hazretleri'nin dediği gibi, Mevlam görelim neyler, neylerse güzel eyler. Pencerelerden seyret, içlerine girme der. Öyleyse değerli dinleyenlerim, bizler de ne yapacağız? Hadiseler, olaylar karşısında tedbirimizi alacağız, önlemimizi alacağız. Ama efham, vehim gibi hastalıklara düçar olup da hayatı zehir etmemek için Rabbimize tevekkül edeceğiz. Onun kudretine, onun hikmetine itimat edeceğiz. Hayatı O vermiş, onun verdiği hayatı ancak O alır inancında olacağız. Cenab-ı Hak herkese bir ecel tayin etmiştir. Ama o ecelin nerede ve nasıl geleceğini de tayin etmiştir. Dolayısıyla bizim ecelimiz bir hastalık ile tayin edilmişse, inanın aya da kaçsak o hastalık gelir, bizi orada bulur. Ama ecelimiz o hastalık ile tayin edilmemişse o zaman gelir, bize uğrar, misafir olur, vazifesini bitirir, çeker, gider. Ecel birdir, değişmez. Onun için korkunun ölüme faydası yoktur. Kısa bir anekdot anlatarak bugünkü dersimizi bitirelim. Hazreti Süleyman Aleyhisselam biliyorsunuz Cenab-ı Hak ona hava mucizesini vermiş. Kısa zamanda uzun mesafeleri kat ederdi.
Bir gün yanında birisiyle durmuş sohbet ederlerken Azrail aleyhisselam geliyor. Yanlarında durunca Süleyman aleyhisselamın yanındaki adama böyle dikkatlice bakıyor. O adam da onun bakışından korkuyor, telaş ediyor. Hemen Süleyman aleyhisselama diyor ki hemen beni buradan falan yere, 3 aylık mesafedeki bir yere gönder. Süleyman aleyhisselam da o mucizeyle onu gönderiyor. Sonra Azrail aleyhisselama dönüp bu adama niye böyle baktın? Ödünü koparttın diyor. Azrail aleyhisselam ne diyor? Ya Süleyman diyor. Biraz sonra onun canı 3 aylık mesafedeki falan yerde almam emredildi. Onu senin yanında diyor görünce şaşırdım. Bu adamın burada ne işi var? Neden burada? 3 aylık mesafeye bu nasıl gidecek de ben bir dakika sonra onun ruhunu orada kabzedeceğim. Ama diyor şimdi gitti. Ruhunu kabzedeceğim yere gitti. Ben de gidiyorum orada vazifemi ifa edeceğim. Bak her şey takdir iledir. Kaçamazsın, değişemezsin. Takdir neyse o olur değerli dinleyenlerim. Rabbim onun takdirine, onun kaderine iman edip rıza ile razı olanlardan bizi eylesin. Hastalıktan, her türlü maddi ve manevi olumsuzluklardan bizleri muhafaza eylesin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahir davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.